Katı çok iyi kullandın. 30 kata geri dönüyoruz. Şu anda ise kendi işin olan LawCircle'da girişim yolculuğuna devam ediyorsun.
Peki, harika. Evet.
Eğer hazırsan başlayalım sorularımıza.
Hazırım.
Tamam.
LawCircle bir eğitim girişimi en kısa haliyle. Hukuk öğrencilerine ve yeni mezunlarına farkındalık kazandırmayı amaçlayan eğitim ve mentorluk programı. Bu soruyla çok karşılaşıyorum aslında. İhtiyaçtan diyebilirim. Hukuk eğitiminin ben yeniden reforme edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yeniden kurgulanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yönetimi, organizasyon, koordinasyon, problem sorma, problem çözme, analitik düşünme. Ama en önemli deneyimler gönüllü deneyimler. Çünkü sınırsız hata yapma şansımız var. Bence hukuk ve tıp girişimciliğe en yakın bölümler. Belki birçok kişi böyle düşünmeyebilir ama ben hukuk öğrencisi olarak bunu söyleyebilirim. Özellikle hukuk alanında.
Tamamdır.
<laughs> Aşmadım umarım.
<laughs> Son anda bitti. Son anda.
Peki, peki.
Evet, teşekkür ederiz 30. kata geldiğin için. Bilin bakın, yorum yapmayı, abone olmayı.
Yorum yapmayı, abone olmayı. <laughs>
Bilin bakalım bundan sonraki konuğumuz kim olacak diyoruz. Hoşça kalın.